Arkadaşlar, bugün annem bize soru soracak.
Arkadaşlar, bugün ne?
Babam da hangimizse yüzümüzü suya batıracak. Hadi gelin başlayalım. Anne soru sormaya başla.
Hangisi daha dikkatli? Hangisi daha çalışkan? Hangisi ailesine daha düşkün? Hangisi daha düzenli?
Kaldır.
Hangisi daha inatçı?
Tamam.
Hangisi daha akıllı?
Dur.
Hangisi daha sinirli? Hangisi seni en çok sinirlendiren? <laughs> Hangisi daha çok annesine babasına yardım eder? Hangisi daha sevecen? <laughs> Hangisi daha komik? Hangisi daha kral? Hangisini daha çok seviyorsun? <laughs> Çok güzeldi. Hadi bakalım.
Hadi abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.